Ubustok, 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 bık bık kıbır gıpı. Bugün Eymen'e kışkırtma yapacağız. Şu anda uyuyor, habersiz eve geldik. Hadi şimdi, hadi şimdi kışkırtmayı yapmaya gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi kafasına su dökeceğiz. Ben şimdi suyu dolduracağım. Dum duru dum duru dum. Suyumuz hazır. Kışkırtma. <laughs> Kışkırtma. Kışkırtma.
Oğlum ya niye ıslattın? Ah.
Oğlum ben kışkırtma yapıyorum. Yok video güzel olmaz.
Sen ne zaman geldin?
Oğlum ben şimdi ben az önce gelmiştim lan. Annemler aşağıda.
Her yerim ıslandı ya. Ah.
Arkadaşlar bu serinin devamını istiyorsanız en az kaç like gelir?
yirmi beş.
Tamam. Bu videoya yirmi beş like gelirse devamını yapacağız. O devamı da bizim evde olacak. Yani birkaç gün sürebilir. altı yedi gün falan değil mi?
Evet.
En az on bir olabilir. on birde. Evet. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye.